Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Brawl Stars'ta nasıl hesap çalınır size onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra buraya yok mail yazıyoruz. B ile. Sonra tıklıyoruz. Sonra ilk çıkan siteye tıklıyoruz bir daha. Ee, mesela buraya istediğiniz bir adı uyguluyorsunuz. Mesela ben çiftçi Akif diyeceğim. Sonra Enter'a tıklıyorum. Ama e, istiyorsanız buna girebilirsiniz. Ben girmeyeceğim. Ondan sonra ben robot değilim. Ona tıklıyoruz. Bakın. Bekliyoruz. Şimdi hoş geldiniz. Giriş yapmak için aşağıdaki doğrulama kodunu gönderin. Şimdi e, ben size anlatacağım. E, Supercell I D'nize gidiyorsunuz. Orada ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Çıkış yapı basıyorsunuz. Sonra e, orada giriş var. O girişe tıklıyorsunuz. E, sonra oraya o şey gösterdiğim çift G Akif şey et işareti yopmail nokta com yazıyorsunuz. Sonra enter'a tıklıyorsunuz. Diyor ki size aşağıdaki doğrulama kodunu kullanın diyor. Burada robot değilimi yapıyorsunuz. Ondan sonra doğrulama kodunu yazıyorsunuz. üç yüz on sekiz yüz on mesela benim kodum. Siz istediğiniz gibi oraya girebilirsiniz kodu. Ee, videomu beğen, videomu beğendiyseniz abone olup like atıp bildirimleri yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki e, bilgi bilgi videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.